Sevgili arkadaşlar, eşitsizlikte artık son kısımdayız. Bu kısım oldukça kırpıldı müfredatta. Eski videomuz uzundu. Burası biraz daha kısa olacak. Grafik yorumları yapacağız ama sona güzel bir yeni nesil soru ekledik. Şimdi Koray, eşitsizlikler aslında bir grafiği düşün. O grafikte x ekseninin altına gelmiş, üstüne çıkmış. Yani y'si negatif olmuş, pozitif olmuş.
Evet.
Biz bunları inceliyoruz değil mi?
Aynen öyle hocam.
Burada da direkt olarak eşitliği denklem olarak vermemiş de bize grafik olarak vermiş. Şimdi ne yapacağız? Yine aynı mantık. Bu denklemin eşitsizliğini mi çözeceğiz?
Hı hı.
Sıfır yapan değerlere bakacağız. Eksi altı var, iki var, beş var, bir de sıfır var. Yani şu üç değer fx'i sıfır yapan değerler. Şu da denklemi sıfır yapan değer.
Yalnız sıfır yok.
Neden yok? Bak, bak.
Kes. Ha, orada var. Tamam.
Ah, bu yeni nesil. Peki eksi altı, sıfır.
Ama orada fx'i sıfır yapan dediniz.
Hayır öyle demedim.
Oradaki ki fx'i sıfır.
Geri alın izleyin.
İzleyin.
Geri alın izleyin. Eşitlik olmadığı için hiçbirisinin içerisi karalanmayacak. Bunun işareti artı. beşin sağ tarafına bakıyorum. Peki fx beşin sağ tarafında ne?
Pozitif yani artı.
Pozitif. Dikkat edin. Y'nin pozitif olduğu kısımdayız. O zaman artı eksi artı eksi artı. Benden istediği kısım negatif. The eksi altıdan sıfıra birleşim ikiden beşe olacaktır.
Tabii böyle artı eksi falan diyoruz da burada hani o teğet olup olmamasına da dikkat etmek lazım. İşaret değişim yok.
Burada teğet var mı Koray?
Tam da o söylemediniz onu.
Burada teğet var mı? Al şunu.
<laughs> Hiç yok.
Çünkü bak o burada.
<laughs> Ya.
Şimdi yine aynı mantık. İlk önce fx'in köklerine bakalım. Eksi dört, sıfır ve dört. Öyle değil mi?
Hı hı.
Bu denklemin kökleri iki, eksi dört. Eksi dört bu durumda neye dönüşüyor?
Çift kat köke.
Çift katlı köke dönüşüyor. İki yerde de olduğu için. Yine aynı mantık. Eksi dörde çift katlı kök hoppacık. sıfır, iki, dört.
Öğretmenim biz buraya sıfır mı kabul ettik şimdi?
Evet, orijinden geçiyor.
Tamam.
Bana akademik ayak yapma, <laughs> yemin ediyorum var ya.
Hayır. <laughs> Yazmıyor orada ya.
Hayret bir şey. En sağdan neye bakacağım? Bu artı, bu artı. Ama fx, dikkat edin, dördün sağ tarafında eksiye doğru gidiyor. Demek ki en sağ bu sefer eksiyle başlanacak. Artı, eksi, artı, artı. Benden istediği negatif olduğu alan. Bir şey unuttun mu Koray?
Vallahi ben koptum ya. Unuttuysak da yazarlar artık.
Bak işte, bak işte.
<laughs> Sağ, sağlık olsun.
Aa, koptuğum yer neresi? Eşitlik vardı. Demek ki yukarıyı sıfır yapan değerlerin içleri karalanacak. iki var.
dört var.
Ondan sonra dört var.
sıfır var.
sıfır da var ancak eksi dört paydayı da sıfır yaptığı için don't karalamak. Evet, iğrençti. <laughs> sıfır, iki, <laughs> bilmiyorum.
Hangisi güzeldi ki? <laughs>
Birleşim dörtten sonsuza kadar diyebiliriz. Var mı problem?
Tabii sen espri yetiştireyim derken.
sıfır, iki tabii evet. <laughs> Yok.
Yetişecek, yetişecek. Yine aynı mantık. Bu sefer iki tane denklem var. F ve G.
G nerede?
F'in kökü şu. Şu hangisi F, hangisi G? Yazılmamış sanırım şu G X arkadaşlar. G X'in kökü kaç? dört, eksi dört ve eksi beş. dört, eksi dört ve eksi beş, öyle değil mi?
Hı hı.
F X'in kökü sadece üç ve bu denklemin kökü kaç? Eksi bir. Yine aynı şekilde eksi beş, eksi dört, eksi bir, minus denir eksi üç, dört. Hani söyleyeyim, İngilizce'de hazırlıkta falan çocuk var. Olmaz.
Geçerler evet.
Evet. Yine yukarıya sıfır yapan değerler, yani üç ve eksi birin içi karalanacak. Ancak diğerlerinin içi karalanmayacak.
Hocam bağırıyorsunuz şu an.
Peki en sağdan artıyla mı başlayacağım? Bakıyorum hem F hem G artı. E bu da artı. O zaman en sağdan artı. Eksi, artı, eksi, artı, eksi. Benden istediği sıfırdan büyük veya eşit olduğu alan. Yani artıları karalamalıyım. Sonuç eksi beşten eksi dörde kadar birleşim. Eksi birden üçe kadar birleşim. dörtten sonsuza kadar. Grafiklerde olay bu. Ha bir dakika dur.
Bir şey mi geldi aklınıza?
Aha. Bir şey geldi aklıma, yakıverdim ışıkları. Yok öyle değildi o şarkı, neydi?
Bilmiyorum hocam. yetmişler bayağı eski.
yetmişler mi? Yeni bir şarkı bu. Tuna Kiremitçi.
Vallahi.
Ha birden geldin aklıma. Bir şey geldi aklıma ne ya? Diyelim ki şurası eksi dört, şurası iki. Tamam mı? Bu fx olsun. Diyelim ki fx bölü x kare eksi dokuz büyük eşittir sıfır. Hadi bunu bul yok. Bunun kökleri eksi üç ve üç mü?
Evet.
Bunun kökleri iki ve eksi dört. Ama eksi dört teğet geçtiği için d çift katlı. O zaman tablo nasıl yapılacak? Eksi dört, eksi üç, iki, üç.
üç.
İçini karala. Hangisinin yukarıyı sıfır yapan değerler? Eksi dört ve iki. Öğretmenim çift katlının içi karalan. Bununla ilgisi yok. Çift katlının içi karalanır mı karalanmaz mı? Bazen çocuklar soruyorlar çünkü bunu. Karalamamızın sebebi çözüm kümesine dahil olması.
Hı hı.
Eğer yukarıyı sıfır yapıyorsa ve burada da sıfıra eşitleri a diyorsa elbette ki çözüm kümesine dahil edeceksiniz. Peki fx dikkat edersen eksi sağ tarafta.
Evet.
Ama x kare artı eksinin artıya bölümü eksi artı eksi artı ve artı. Benden istediği büyük eşittir sıfır. Eksi sonsuzdan eksi üçe kadar birleşim ikiden üçe kadar diyebiliriz.
Evet, yeni nesil sorulardan bir tanesi. Kağıt gerekecek Koraycığım burada. Ee, bir tane grafik verilmiş. İki tane doğru denklemi var. Bu doğru denklemde alanlar verilmiş. sekiz birim kare neresi? Şurası, değil mi?
Hı hı.
A, E, O. Allah'a emanet ol. Olmadı. E D C bir birim kare. B O E C on yedi birim kare. Doğru mu?
Doğru hocam.
Diyor ki fx çarpı gx'in negatif olduğu alanı istiyorum. Bir kere dikkat edin. Fx'in negatif, fx çarpı gx'in negatif olduğu alan B'nin sağ tarafında. Çünkü B'nin sağ tarafında G negatif, F pozitif.
Pozitif.
Ama şu arada her ikisi de pozitif. Farkında mısın?
Evet.
Ve yine A'nın sol tarafında. Çünkü A'nın sol tarafında bu sefer F negatif, bu pozitif.
Pozitif.
Fakat ben A, B'yi biliyor muyum?
Hayır.
Bunlarla bulabilir miyim?
Evet.
Peki kağıt alabilir miyim?
Bulun hocam, kolay gelsin.
İlk önce. Hmm.
Oh.
Allah'ım yüce Rabbim. <laughs> Evet, A noktasını bulacağım. Bu denklemi sıfıra eşitlersem x eksi b bölü a olur. Şurası eksi b bölü a. Burası sıfır. X yerine sıfır koyarsam burası b olacak. Doğru mu?
Bence onu şu an rahat göremiyor olabilirler hocam. Çok küçük yazdınız.
Ee, şöyle x yerine sıfır koyduğumuzda şu nokta b arkadaşlar. Y yerine sıfır koyduğumuzda, yani sıfır eşitlediğimizde de şu nokta eksi b bölü a. Dolayısıyla bunun apsisi uzunluk olarak bakıyorum tabii ki.
B bölü A.
B bölü a. Dik kenarların çarpımının yarısı ya, çarpı b bölü iki eşittir. Bu alanı vermeyecek mi?
Hı hı.
Yani b kare bölü a eşittir on altı. Burada problem var mı? Bu birinci denklem. Gelelim şu denkleme. X yerine sıfır koy.
C. Y eksenini C'de kesiyor.
C'ye eşit. Yani şurası C. Doğru mu?
Doğru.
Bunu sıfıra eşitle. C bölü A. Şu noktanın apsisi C bölü A. Şimdi şuranın alanına bakarsa bak bir burada, on yedi burada. on sekiz birim değil mi?
Hı hı.
C çarpı C bölü A bölü iki eşittir on sekizden. C kare bölü A eşittir otuz altı. Doğru mu?
Doğru.
Denklem karışıyor. Koray, bir de şurası var. Neresi var? Hemen göstereyim. Buranın alanı da yirmi beş. Görüyor musun burayı? Buranın alanı yirmi beş ya.
Hı hı.
Burayı bulmam için şu noktayı bulup oradan da yüksekliğe gideceğim. Tabii bu noktayı nasıl bulmam gerekiyor? Birkaç tane yöntem var. Ben hemen söyleyeyim sana. Birincisi, bu iki doğru denklemini birbirine eşitleyerek bir tane x değeri bulabilirim.
Evet.
O x değerini bulup y değeri ortaya çıkartabilirim. İkincisi, biraz mantıksal bir çözüm gidebilirim.
Evet.
Nedir? A B C tam sayı var demiş değil mi?
Hı hı.
A B C tam sayı var demişse Koray, B kare bölü A on altı, C kare bölü A otuz altı. Dikkat et, A'ya bir verdiğimde C altı, B dört çıkıyor.
Hı hı.
Acaba bu değerler denklemi sağlıyor mu? Bir bakarım ben. Bir yandan da Koray'a bakıyorum. Soruyu o hazırladı çünkü. Ee, doğru mu gidiyorum Koray? C bölü bir altı olacak burası. Değil mi Koray?
Evet.
Eksi B bölü A burası eksi dört olacak. Yani burası on birim.
Hı hı.
Ee, şu orta kesiştikleri noktayı her halükarda bulmam gerekecek ama.
Ya siz pratiği orada fark ettiniz hocam. Ben normalde üçüncü denklemi de kurup hani o sayısal değerler çıkıyor rakam vermeden de.
Hı hı. Tamam Koray yani.
Sayı vermeden de çıkabiliyor hani.
Ama pratiği ben fark ettim. İlk önce onu söylüyoruz.
<laughs> Tabii ona ona bir şey yok.
Peki x yani şu orta noktanın apsisi ne çıktı? C eksi B bölü iki A. Hemen bakalım. Ee, C'yi altı bulmuştuk. B'yi dört, bu birdi. iki bölü ikiden bir mi o zaman apsis?
Evet.
Ordinat kaç? Ordinat burada x yerine bir koy. A artı B yani dört artı birden beş mi?
beş,
Şimdi burası on birim. altıdan eksi dörde çarpı beş yirmi beş veriyor.
on bölü iki yirmi beş oluyor.
Demek ki A B C değerlerini buldum ben.
Evet.
Demek ki burası gerçekten de eksi dört. Burası gerçekten de kaç? altı.
altı.
Ben neyi istemiştim? Küçük eşittir sıfır olduğu bölge ya altıdan sonra ya da eksi dörtten önce demiştim. Eksi sonsuz eksi dört aralığı bileşke altı sonsuz aralığı. Güzel bir soru. Gerçekten hoş bir soru. Ee, belki Koray'ın dediği gibi bir adım daha arttırılabilirdi. Ama o zaman biraz zorlaşırdı.
Ya şey hani burada c eksi b bölü iki a'yı bulduk ya. X denklemlerinin herhangi bir tanesine ben yazdığımda ona karşılık bir y geliyor.
Bunu yazacaktık. Bu sefer denklem çok karışacaktı.
Tabii. Yani üç bilinmeyen üç denklem gibi bir şey çıkıyor. O da çözülebiliyor zaten biliyorsunuz.
Evet. Ama buradan gidebiliriz. Kolay olur.
Tabii ki tabii ki.